Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz birkaç gün video atamadım. Bunun sebebi tabletimin bozulması. Tabletimi bozulmuş ve yine birkaç hafta önce fark ettik. Onu garantiye göndereceğiz. O yüzden yani telefonum falan olacak galiba. Yani arkadaşlar YouTube'u da bırakıyorum. Bunu söylemek istedim. Gerçekten de bırakıyorum bu sefer. Yani arkadaşlar e-postalarımı falan yazdım da tekrar YouTube hesabım bana geleceğine inanmıyorum. Annem dedi ama inanmıyorum. Şu an suratımı göstermek istemiyorum. Gösterirdim ama müsait değilim. Arkadaşlar birkaç gün video gelmeyecek. Hafta daha doğrusu. Hiç yani bu aralar pek video atamadığımı farkındayım. Ama yani elimden gelmiyor. Bugün de slime yaptım. Videosunu çekmek istedim. Tabletim açılmadı. Şu an şarja bakıyorum. Ve şarjım şu an bir. Size bir kısa bir video yapmak isterim. Görüşürüz.